Ya. Abi. Bence valla bu sahibin yanında yaşamalı mıyız, yaşamalı mıyız? O bence yaşayalım. Kardeş. Diyeceğim biz ikiziz. Gel, sen de gezmeye çıkalım ya. Aynen. Gel kardeşim. Ben dişiyim, sen erkeksin. Gel. Koş. Geldim geldim. Biraz yavaş ol kardeşim. Tamam abi. Ya sahip, kadın sahip. Arabayı hep buraya park ediyorsun ya. Buraya park etmesen ne olur ya. Bir dakika, telefon. Hay. Gülçiçek. Direkt bomba. Nereye gidiyorsunuz? Ay, çıkalım şuradan. Gel bakayım. Koş koş koş. Ay. Araba çarpıyor az kalsın. Geç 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 geç. Bak köpek. Beyler. Bakın. Bakın be, beyler vallahi çok güzel bir gün. Ee, değil mi? Bugün güzel bir gün değil mi? Vallahi. Bugün vallahi çok güzel bir gün. Kanka, şu küçükleri görmüyor musun? Ay, ben Doberman'ım biliyorsun. Başladığım işi bitirmeden durmam. Ben de Rottweiler'ım, parçalarım. En kötü parçalayan varsa arada kötü parçalayan benim. He? Abiler, ne oldu? Gül çiçek bunlar bizi döversin. Zaten olmaz olmaz. Siz bize ne diyorsunuz lan? Sen ne lan? Küçük yavru. Evet lan. Sana ne? Evet lan. Amcaların içine karıştırdım. Yok ya. Siz demek benim için bizim arkamızdan laf edersiniz demek. Ha? Gelin lan. Gelin o zaman. Ay pardon. Pardon abi. Pardon bomba. Hı.
Heh, bu gitti. Gel sen de. Al bakayım. Sen de böyle. Gel sen de. Sana da bir tane. Sana da şöyle. Şöyle abi. Gördün değil mi? Nasıldı? Oha. Sen dişisin lan. Nasıl dövdün iki tane yetişkin köpeği? Sen yetişkin, sen dişisin. Sen yavrusun. Ee, biz Cane Corso'yuz oğlum. Biz Cane Corso'yuz. Senin. Gel bakalım. Yalnız ben erkeğim büyüktü. Tamam abi. Hadi gel. Nasıl da dövdün ama. Cane Corso'lar parçanı. Iı. Oğlum ne güçlü lan. Sen yavrusun. Dişisin. Ufacıksın ama. Ama bizi nasıl dövdün? Aynen. Nasıl dövdün ha? Ben başladığım işi bitirmeden durmam. Bir Doberman'ım. Ya Zeus. Zeus sen de başladığın işi bitirmeden durmuyorsun. Bir kere de dursan da. Sen sus lan. Dayaktan kafan gitti herhalde. Ben bu, ben bu dizi yetiştire. Eee? Ne diyorsun sen benim arkamdan? Ne diyorsun? Ay ay abla dur git üstümden. Aa, tamam tamam teşekkür ederim. Git. Hı. Hı. Gel bakayım kardeşim. Gel. Gelsene. Lan ne küçüğü, ben senden ben, ben senden ben senden bir, bir hafta büyüğüm. Unuttun mu? Büyüküm senden. Abin mi oğlum ben senin? Tamam abi. Bomba abi. Hadi gel. Koş. Hadi gel bakalım. Lan. Kapı niye kilitli?
Buradan çıkabilir miyim? İnsanlar. Ay kaldım ben de burada ya. Hı? Sen ne ara gittin oraya? Bak kardeşim koş koş koş. Koş. Bir köpek ne var? Merhaba. Ha ha ha. Siz de kimsiniz ya? Ben yavru cane corso Gül Çiçek. Merhaba. Ben de küçük yavru kurt Portakal. Ay işte vallahi benim portakal kızım da vallahi. Vallahi ne vallahi on gelsin o vallahi hep sözümü dinliyor. Kendisi çok çok akıllıdır var ya. Hiç sözünden çıkmaz. Ay gerçekten demeyin. Ay ne tatlı bir ne tatlı bir şey ya. Çağırsınıza. Tam çağırayım. Portakal. Portakal. Ay sahibim. Sahip. Geldim sahip. Geldim. Ay bu. Portakal git. Gidiyorum. Portakal gel. Geldim. Geldim sahip. E bak benim kızım Portakal çalışmıyor. Lan. Bir yavru pitbull girmiş. Ay pitbull. En tehlikeli köpek ırkıdır valla. Ay aynen haklısın. Ne? Bir şey dedi herhalde. Koş kardeşim koş. Portakal. Portakal. Aha. Merhaba. Merhaba. Merhaba Gül Çiçek. Yalnız benim çok uykum var ya. Ay yürüyün gidin. Pitbull'a. Ya biz Cane Corso'yuz ya. Isırırım bacağını. Aa! Bacağımı ısırdı. Bacağımı ısırdı. Ana! Kardeşim niye bacağını ısırıyorsun Gül Çiçek? Sahibim niye ısırıyorsun? Allah özür dilerim. Ay! Diğerini de bacağını ısırdım. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Kapı kilitli.
Kedi kapı. Ne yapacağız? Kaldık burada. Bilmiyorum Gülçiçek ya, bilmiyorum. Niye ısırıyorsun kadınların bacağını? Ay vallahi içimden geldi. Ay. Ben dişiyim diyor, dişi. Ne yapacağız ya? Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır arkadaşlar. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone olmayanlar abone olsun arkadaşlar. Ha evet. Yavru cane corso'nun yaptık. Eğer seri olmasını istiyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Haydi görüşürüz.